Türkiye'de ATOMY işini yaparken gerçekten üzüldüğüm bir nokta var. Çevremizde paraya ihtiyacı olan çok insan var ve ATOMY bu kişiler için gerçekten harika bir fırsat. Sermayesiz herkes başlayabilir, özel bir yeteneğe veya beceriye sahip olmaya gerek kalmadan herkes başarılı olabilir. ATOMY ürünleri kaliteli ve uygun fiyatlı olduğu için dar gelirli insanlar bile rahatlıkla kullanabilir ve bu sayede tüketici sayısı kolayca artar. ATOMY sadece herkesin geçimini sağlayacak bir gelir elde etmesini değil, aynı zamanda hayal ettikleri gibi hayatlarını değiştirecek bir fırsat sunuyor. Ancak ne yazık ki insanlar Atomy'nin sunduğu o çok basit eylemi yapmıyorlar. Sadece onu yapsalar herkes başarılı olabilir. Peki neden harekete geçmiyorlar? Cevap basit, İnançları yok. Peki inanç nasıl kazanılır? Siz nasıl inandınız? Yoksa sizin de hala şüpheleriniz mi var? İnanmamaya karar vermiş insanlar hangi sözü duysa da inanmayacaktır. Ancak benim düşündüğüm ATOMY tanıtım şeklini bir dinlemek ister misiniz? Bunu dinledikten sonra ben de bunu yapabilirim diye bir inanç doğarsa, bugün büyük bir loto birinci ikramiyesini kazanmış olandan bile daha şanslısınız demektir.